Sarı prenseslerden aldığımız yavrular arkadaşlar. Şu an e, Yunus yani tokmak kafalardan beklediğimiz, yani beklemedeyiz şu an. Yavrular alacağız inşallah. Yani çiftleşmelerini bekliyoruz. Bakalım, izlenimlerimiz o yönde yani. Kolonileri oluşturduk. Şu an beklemedeyiz. Sadece sarı prenseslerden aldığımız yavrular. Onlar da yavaş yavaş büyüyor artık. Ayrıyeten burada bir kanaryamız var. Ayrıyeten burada ayrı bir kolonimiz var. Yani mavi, mavi prenseslerimiz var. Ayrıyeten beyaz cikletlerimiz var. Onlar da ayrı bir koloni. Yani üretimhaneyi yavaş yavaş çoğaltıyoruz. Yani inşallah işimiz rast giderse. Takip ediyoruz. Yavrular aldıkça da buradan paylaşımlarını yapacağız. Abone olup takip ederseniz her şeyimizi detaylı bir şekilde burada paylaşacağız. Güncel bilgilerini, ne gerektiğini, nasıl yaptığımızı hepsini tek tek paylaşacağız burada. Gördüğünüz gibi burada hepsi beyaz. Bu sarıları ben buraya aldım daha küçükler diye. Normalde öbür tarafa alacağım onları da yakında. Biraz daha irileşmesini bekleyeceğiz. Beyaz cikletlerimiz kolon halinde. Erkek ve dişi sayımız zaten aynı seviyede. Eşitler. Yani dişi sayımız fazla tabii ki de. Bakalım. Bu üretim, üretim yaptığımız akvaryum bu şekilde. Altı kapaklı. Burada hobi olsun diye lepisteslerimiz var. Onlara da bir hastalık dedi ama anlayamadım. Şu an onlara da bakımlarını falan yapıyorum. İçinde kalanları kurtardık.
Bu da bu şekilde ana tankımız. Yavruları aldığımız zaman bir tank daha getireceğiz. İlerleyen zamanda da çoğaldığında da sahiplendirme isteyene. Bunlar Iceman'lerimiz. Iceman'leri ayıracağım buradan. Daha doğrusu değerli bir arkadaşımıza hediye ettik onları. İdareten bende kalıyorlardı. Beraber yaşamazlar diyorlar. Birbirlerini döverler dediler. Yani şu ana kadar bir sıkıntı görmedim. Yaklaşık bir aydır da bu tankın içinde duruyor yani Iceman'ler. Yani bu şekilde koloniler oluşturduk. Gördüğünüz gibi. Burada üç tane sarı var. Diğerleri zaten sarıların yavrusu. üç sarı. Bir erkek, iki dişimiz var. Burada bir tane paşamız var. Yanında yine aynı kolonisi var. Onlar da bayağıdır bu köşede duruyor. Yani büyük bir ihtimal yavrularını alacağız yakında inşallah. Yavrularını aldıkça işte yavaş yavaş paylaşımlara devam edeceğiz. Şu an bu şekilde. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz balıklarımızı. Bir maşallahınızı alırız. İlerleyen zamanlarda üretimlerini olsun, yumurtalarını olsun. Yani aldığımız yavruları yavaş yavaş paylaşacağız burada. Takip eder, destek çıkarsanız mutlu olurum, sevinirim. Herhangi bir yardıma ihtiyacınız olursa da yorumlarda belirtmeniz, belirtmenizi rica ederim. Eksiğimizi görürseniz, hatamızı görürseniz de söylemenizi rica ederim. Ama bu işi, bunlara daha doğrusu yeni başladım ben. Yani bunları beslemeye. Normalde lepistes üzerine hobim vardı. Yani bunlara döneli bir buçuk ay falan oluyor. Ben de yavaş yavaş bilgi ediniyorum. Burada bir vatosumuz var. Yani bu şekilde ana tankımız bu. Bir metre boyunda. Şu şekilde. Yani yakında çoğaltmaya başladığımız zaman yani bir tank daha getireceğiz inşallah. Bu, bu <clears throat> üretim tankında yeni getirdim. İki gün oluyor. İçindeki bu beyazlar, beyaz koloniyi de yeni aldım. Yani beyazları yeni aldım. Mavileri de ana tanka alacağım. Yani diğer tanka. Burada sadece beyazlar kalacak. Sarılar da öbüründe kalacak. Yeni getireceğimiz tanka da artık ya yavruları ya da koloni koloni ayırmayı düşünüyorum. Teşekkür ederim.